Hep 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 arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle Clash Royale'de size bir duyuru yapmak istiyorum. Duyurumuzu hemen yapacağız ama azıcık sesini açmak istiyorum. Evet, buradan gördüğünüz gibi benim bir tane klanım var. Klana gelebilirsiniz. Adı Ciostube. Gördüğünüz gibi kardeşimle savaşlar yapıyorum. Eğer istiyorsanız siz de benimle gelip buradan dostluk savaşı deyip istediğinizi açabilirsiniz. Biz kardeşimle üçlü çekiliş oynuyoruz hep. Yani bunu seçerseniz daha da iyi olabilir benim için. Ama siz de istediğinizi seçebilirsiniz. Bu hemen gösteriyorum. <laughs> Ama kardeşim. O zaman şöyle bakalım. Sesini kısacağım. Buradan seçiyoruz istediğimizi. Üç tane var. Üç tanesinden bir tanesi seçebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonra da arkadaşlar oynuyoruz. Mesela ben bunu seçmişim. Şimdi dev goblin seçeceğim. Şimdi de oduncu. <laughs> Hatırlıyorum. Ortadakini seçeceğim ben şimdi. Şimdi güçlü bir tane okçu var. Elektro ruh seçeceğim. Çok şaşırdım burada. Ne yapacağımı düşünemedim. O sırada kardeşim bitirmiş zaten. Şimdi de prens alacağım. Prens çok iyi bildiğiniz gibi. Bakın böyle. Nasıl sence, iyi mi? Arkadaşlar bunu yorumlara yazın. Sizinle de oynayabiliriz. İstediğiniz mod neyse girebilirsiniz. Bu arada üç yüz kupa girebilir. Kardeşim sıfır kupa. Onunla oynamak için azıcık şey yaptım. Sonra üç yüz kupa yapacağım zaten. Belki durur, bilmiyorum. Gördüğünüz gibi ben kardeşimi yeniyorum. O da yenmiş. Aslında yenebilir ama hep goblin atıyor. Yendim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kolay bir turdu. Zaten oynamıyorum şu anda bildiğiniz gibi. Evet, hemen gösteriyorum. Klanım şöyle. Hop, ayarlara girelim. Ayarlar nerede? Şöyle. Bakın Just Back klanın adı. Rozet böyle barbar. Arkasında siyah bir şey var. Açıklama yok. Tür açık. Gereken kupa sayısını üç yüz yapalım bir. Aile dostu açık değil galiba bu. Ha. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu arada sizle de oynayabiliriz. Yani bunu bilin. Hadi bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.